3 yıldızlı hisseler arasında şöyle söyleyeyim. AGESA listemize giriyor. Ya ben şöyle söyleyeyim. Şimdi analizlerimizi daha çok isim sırasına göre yaptığımız için böyle A'dan Z'ye doğru, en son alfabenin son harfine doğru gideceğiz. Yani özel bir sıralama yapmıyoruz, onu söyleyeyim. Yani normal alfabeye göre gideceğiz. Akılda daha kolay kalsın diye karmaşık söylersem arada kafa yani unutuluyor, karışıyor. Mesela Anadolu Sigorta 3 yıldızlı hisseler arasında. Burada bilanço sürprizinin böyle en yoğun bir şekilde gözleyebileceğimiz hisselerden bir tanesi. Mesela bir tanesi ODAŞ, bir tanesi Ülker. Bakın aslında bizim önümüzdeki hafta ya da bir sonraki haftadan rol çalıyoruz aslında bilançolarla ilgili. Tabii bu şimdi bu tarz hisseler piyasa iyi olduğu zaman şimdi çok önceden konuşmuş olmamızın bir avantajı olacak. Yani konuştuğumuz zaman zaten orada satın alınıyor olmuş olacak. Aslında şu anda çok çok önceden mesela bu hisseleri ile ilgili biz bir fikrimizi söylüyoruz. Yani bilanço açısından iyi gelebilecek hisseler arasında. Aksa Akrilik mesela 3 yıldızlı hisseler arasında. Akbank aynı şekilde bankacılık tarafında 3 yıldızlı hisseler arasında. Alarko Holding 3 yıldızlı diyebileceğimiz hisseler arasında. BİM mesela 3 yıldız arkadaşlar. Yani taşınması gereken hisseler arasında. Bunlar bir şekilde böyle portföyün içine de bir şekilde dahil edebileceğimiz hisseler arasında. Yine Bossa bu listeye giriyor. 3 yıldızlı. Dio Boya mesela yine 3 yıldız verebileceğimiz hisseler arasında Dio Boya. Çelebi Yer Hizmetleri aynı şekilde. Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Global Yatırım Holding yine 3 yıldızlılar arasında. Mesela 5 yıldıza da evrilebilir mesela. Özellikle burada da bilanço sürprizlerinin olabileceği hisselerden bir tanesi Global Yatırım Holding. Aslında biz bir nevi önümüzdeki 2 haftanın konuşacağımız hisselerin de tiyolarını veriyoruz aslında bir şekilde.
Aynen.
O zamanlarda da rakamları konuşmaya başlayacağız büyük bir ihtimalle. Ama en azından bu düşüncesi de beklentilerimizi, yani iyi bilanço beklememiz de paylaşmamız da bence yatırımcılarımız için güzel bir argüman olacak yani. Bunu kullanabilirler.
Aynen öyle. Zamanında yakalamış olacağız en azından.
Evet, evet. Zamandan çok önce. Yeter ki piyasa iyi olsun. Yani piyasa koşulları iyi olsun. Piyasa iyi olduğu zaman zaten bu hisseler bizim için yani diyoruz acaba şuna mı girsek, buna mı girsek? Hiç aramamıza gerek kalmayacak hisseler. Zaten bilanço beklentisi var. Teknik iyi görünüyor. Ve yani işin içine her şey girmiş hisseler aslında bir nevi. Mesela Gürsel 3 yıldızlı hisseler arasında. Yine bilanço sürprizinin olabileceği hisseler arasında Gürsel. Gübre tarafında yine 3 yıldız veriyoruz. Bu perşembe bence gübre için olabilecek en yakın, yani en olasılığı, yani özellikle bedelsiz açısından en yüksek haftalardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bence bu hafta o gözle bakmakta. Çünkü şundan dolayı tahta hareketleri bugün piyasaya göre direnmesi vesaire gibi, yani çok işin içine çok şey giriyor. Bir şekilde niyet okuma gibi diyelim. Burada çünkü çok gecikmiş olması artık bu hafta biraz daha bizim Perşembe'ye odaklanacak, yani bu hissede Perşembe günü çok daha önemli olacak bedelsiz sermaye artırımı açısından. Yani bunun tek başına ne kadar yani işe yarar, yani hissenin fiyatını bilemiyorum ama artık o yılan hikayesine dönen bedelsiz beklentisi bence bu hafta olasılık açısından en yüksek olasılıklardan bir tanesi haline gelmiş olabilir. O yüzden 3 yıldız diyoruz. Mesela en sürpriz bilançolar açısından Otakar mesela. Bu da yeni giren bizim yıldızlarımız arasına yeni giren hisselerden bir tanesi.
Hisselerden.
Otakar. Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bu da yeni girenler arasında. Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bu da daha önce girmişti ama şu anda tam giren hisseler arasında Özak Gayrimenkul.
Selçuk Ecza yine bilançosunu iyi beklediğimiz hisseler arasında. Yine burada da hatta bu 3 değilmiş, 5 yıldızmış. Onu biraz sonra 5 yıldızların içinde sayacağız. Mesela 3 yıldızlara Teknosa girdi bu hafta arkadaşlar. Evet, bu da yeni bir hisse. Burada da bilanço ile ilgili gelişmeler biraz daha ön planda olacağını düşündüğümüz hisseler arasında. Diğer taraftan Ulusal Factoring arada bir listeye giriyor, hiç çıkmıyor zaten. 3 yıldızların bir şekilde içinde oluyor. Vakko 3 yıldızlı hisseler arasında olmaya devam ediyor. Yine Yapı Kredi Bankası bankalar arasında dikkatimizi çekiyor. Diğer taraftan Yunsa mesela o da mesela yakından takip etmemiz gereken hisseler arasında bilanço sürprizinin olabileceği en yüksek olasılıktaki yani hisselerden bir tanesi. O yüzden Yunsa tarafındaki bu yatay hareketleri biraz daha farklı yorumlamak gerekiyor. Fırsata çevirebilir miyiz şeklinde yorumlamak çok daha anlamlı olabilir. Yunsa ilgimizi çekiyor. Yani 3 yıldızlı hisseler bu şekilde.